Şuradan fetva açıklarken dediler ki, efendim burada asla caiz değildir. Neden caiz değildir? Çünkü bir, burada meçhuliyet var. Memur maaş zammına göre de bağlanmıyor. Oradaki TOKİ'deki kişilerin insafına bırakılmış bu iş dediler. Birinci sıkıntı. İkinci sıkıntı, <laughs> efendime söyleyeyim, 20 sene herkesin oturması mümkün değil. Taşındığında ev boş kalırsa birisini oraya oturtursan, az önce konuştuğumuz konu. TOKİ'nin bunu iptal etme hakkı var. Bu akdi feshetme. İkinci sıkıntı bu. Bir de temerrüt faizi. Hasbelkader sen aidatını ödemekte eksiklik yapar, geciktirme yaparsan temerrüt faizine düşeceksin. Ve şunu da eklediler. Yahu insan bu akte, bu faize göre göre bu akte imza atar mı? Dediler. Dedim, anlatabiliyor muyum? Evet. Şimdi ise bugün itibarıyla şunu dediler. Evet, biz buna fetva veriyoruz. Peki ne? Neden veriyoruz? Açıklamaları şu. Çünkü dediler biz memur zammından kaynaklan, yani memur zammına göre adapte etmişler diye işi. Kötü niyetli kimseler olurdu. Dolayısıyla halk zarar görürdü ya. Onu kaldırdılar. Nereye bağladılar işi şimdi? Enflasyona bağladılar. Bu düzeldiği için biz buna fetva veriyoruz dediler. Bakın. Peki o düzeldi de temerrüt faizi düzeldi mi? Düzelmedi. O düzeldi de meçhuliyet kalktı mı? Kalkmadı. Peki şimdi sen niye binaen fetva verdin? Yine meçhuliyet olmasına rağmen, temerrüt faizi olmasına rağmen zarurete binaen, ihtiyaca binaen fetva vermedin mi? Sen de İsmail Ağa'nın fetvasını verdin. Aynısını verdin. Sen de İsmail Ağa'nın fetvasını verdin şimdi. Tamam mı? O da ne diyordu? Hacet ve zaruret ve maslahattan dolayı mecburdur diyordu. Sen ne yaptın şimdi, İsmail Ağa'nın fetvasını verdin aynısını? Peki. Bu ikili ihtilafın güzelliği nerede oldu? Az önce dediğimiz. Bu toplumda çok büyük bir yankı buldu. Bu sefer hükümet, biliyorsunuz hükümetlerin işleyiş sistemi şöyledir. Rüzgar nereye eserse efendim onlar oraya yelken açarlar. Bu anlamda hemen onlar da tepki gösterdiler ve ilgilendiler. Ne güzel oldu. Değil mi? Benim sadece diyeceğim şey şu. Keşke ifade ederken böyle ilk başlarda keskin kılıç gibi o olmaz demeselerdi. Çünkü eskiden öyle demediler. Böyle deyince şu zarar oluştu. Birileri kalkıp o İsmail Ağa yanlış fetva verdi. O İsmail Ağa'dakiler efendim sarayın arka bahçesi oldu. Fetvalar artık siyasi olmaya başladı diye toplumun genelinde internette yıkılıyor etraf.
Benim sadece maksadım hocalar arasında böyle bir şey yok. Her ikisinin de gördüğü kendine göre bir maslahat var. Ona binaen bunları söylediler. Ama ilim ehli olmayan insanlar perde arkasını bilmeyince farklı anlamlar yükleyebiliyor. Ben sadece bunları ifade etmek için bunları dillendirdim. Yoksa gerçekten ben şunu biliyorum. Gerek İsmail Ağa'daki efendim fetva hocaları, gerekse şuradakiler çok kıymetli ilim ehli insanlar. İlim cihetten söylüyor. Devam. Fakat böyle bir şeyi de farklı alanlara çekmek asla doğru değil. Bu zira ümmetin bütünlüğüne zarar verir. Allah cümlemizi rızasında daim eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.